Afiyet olsun. Başka bir isteğiniz var mıydı abi?
Sedat!
Sakar herif! Belli mi yaptığını?
Efendim istemeden oldu.
İstemedenmiş. Beceriksiz herif.
Hayatım bir şeyin yok ya.
Ne olacak canım? Olan bizim tabaklar oldu. Kim ödeyecek bunun zararını?
E amma uzattınız ama bilerek yapmadı ya.
Aşkım sen karışma. Efendim bir daha olmayacak, özür dilerim. Hallediyorum. Aşkım bırak, ben hallederim.
Hayatım çok üzgünüm ya.
Üzülme aşkım. Olur böyle şeyler. Ya adam kompleksli. Beni kıskanıyor işte ya. Ben deli gibi arı gibi çalışıyorum ya. Vız vız vız. Altı ayda ben bu hızla var ya onun yerini alacağım o yüzden yani.
Yaparsın hayatım, onu da yaparsın.
Ya aşkım. İşe güce daldım, sana sormayı unuttum ya. Sen fabrikadan erken mi paydos ettin?
Yok, izin aldım. Biraz halsizdim, bir de balık kokusu midemi kaldırdı.
Yapma aşkım. Alt tarafı balık temizletiyorlar. Taş taşıtmıyorlar ya sana. Hem ne güzel bak para kazanıyorsun.
E iyi de balık temizlemekten ellerim mahvoldu. Üstelik üstüme sinen kokuyu geçirmek için de saatlerce yıkanmam gerekiyor.
E ben bir deniz kızıyla yaşamaktan mutluyum. Ya aşkım anlıyorum seni. Çalışmak sana zor geliyor. Ama madem İstanbul'dan kaçtık, madem yepyeni bir hayata başladık, bu zorluklara katlanmamız lazım. Bak ne güzel işimiz de var, para da kazanıyoruz. Ya iş bulamasaydık, ya parasız kalsaydık. Bak ileride çok daha güzel işler bulacağız. O zaman her şey çok daha güzel olacak aşkım.
Bakar mısınız?
Bebeğim ben geliyorum. Aşkım, bak tam üç milyon bahşiş aldım.
Biliyorsun bugün önemli bir gün.
Niye bebeğim? Bugün Amasya'nın kurtuluşunun dokuz yüz yirmi yedinci yıl dönümü mü? <laughs>
Dalga geçme Sedat. Bugün üniversite sınav sonuçları açıklanıyor. E ben de merak ediyorum, puanım fena değildi. Bir çocukları arayıp sorsak mı?
Sedat! Ne kaynatıyorsun orada? Hemen gel.
Bebeğim, beni Nazi çavuşum çağırıyor. Bir gaz odasına bakıp hemen gelmem lazım.
E sınav sonuçları ne olacak?
Bebeğim, sen her zamanki yerimize git. Ben beş dakikaya kadar bir şey bulur gelirim yanına, tamam mı? Tamam.
Tamam.
Hadi bay bay.
Ah Sedat, ah. Keşke her şey inandığın kadar basit olsa.
Gamzem! Turistik bölgelerin vazgeçilmez garsonu karşınızda efendim. Tabii molayı alırken biraz zorlandım ama olsun o kadar değil mi?
Enerjine hayranım. Hadi Kerem'i arayalım.
Üf, ya arayacağız da ne olacak ki aşkım sanki? Hadi üniversiteyi kazandık diyelim. Hangi parayla okuyacağız?
Hayatım, eğitim çok önemli. Düzgün bir işte çalışmamız ve insanca yaşamamız için okumamız şart.
Ne yani? Biz insan gibi yaşamıyoruz değil mi?
Sedat, burada çürüyeceğiz. Bak ellerime ne hale geldiler. Bunları yaşamamız için çok genciz.
Öyle mi? Gamze Hanım yani annesinin yanına dönmek istiyor.
Ben öyle bir şey söylemedim Sedat.
Ama ima ettin aşkım.
Ben seninle kaçmayı seçtim.
O zaman seçimlerin sonuçlarına katlanacaksın. Kim ya? Alo Kerem.
Kardeşim nasılsın? Çok özledim seni.
İyiyim kardeşim. Ben de hepinizi çok özledim be. E Ankara nasıldı?
Abi her zamanki gibi sakin, düzenli ve sıkıcı.
İstanbul'da olmak vardı ha.
Öyle vallahi. Trenden iner inmez garın taşlarını öptüm. Gamze nasıl?
Nasıl olsun? İyi, mutlu. Mutluyuz yani. Her şeye rağmen bir aradayız.
Çok sevindim kardeşim. Bak şimdi biz Kopil'le internet kafedeyiz.
Ne yapıyorsun lan, özledik.
Birazdan Arif'le Melek de gelecek. Ö S Y M numaralarınızı mesajlasanıza bana. Hemen buradayken bakalım.
Bir saniye kardeşim. Ö S Y M numaralarımız sende mi?
Acil durumlar için hep yanımda taşıyorum.
Alo kardeşim, biraz sonra ben sana mesaj atarım, olur mu?
Tamam kardeşim, ben de seni hemen arıyorum, tamam mı?
Tamam kardeşim. Hadi sen şimdi kapat, fazla yazmasın sana.
Düşünceli kardeşim benim. Hadi bay bay. Ne oldu oğlum? Gönderecek birazdan. Ha eyvallah. Geliyor bizimkiler.
Hı.
Ne yaptın oğlum? Söyledin mi ablana?
Siz ne yaptınız? Ne dedi sizinkiler?
Bizimkiler uçtu oğlum, uçtu. Neyse boş ver de bizi. Baktın mı çocukların sonuçlarına?
İyi insan lafının üzerine mesaj atarmış derler. Bak abi numaralara. Kopil. Vay be!
Kardeşimi görüyorsun değil mi? Kardeşimi görüyorsun değil mi? Futbolu bitirdi. Şimdi iki senelik turizm otelcilik okuyacak be.
Aa.
Ön staja başladı bile oğlum.
Gamze'ye bak, Gamze'ye, Gamze. Vay be! Vay be, işte bu abi. İşte bölüm bu, bölüm bu. Marmara Üniversitesi İletişim Fakültesi Halkla İlişkiler. Vay be.
Ben baştan söylemedim mi abi size? Bu kız delikanlı kız devlet okulunu kazanacak diye.
Ha?
Ay Con Con yavaş at, yakalayamıyorum yani.
Durun ya, durun kavga etmeyin. Haber verelim bir. <clears throat> Kardeşim, müjdemi isterim. Turizm otelcilik bir eleman daha kazandı. <laughs>
Hadi ya. Hiç beklemiyordum.
Vallahi gök de beklemiyordu.
Eh be Pikaçu'm. Yine iğneyi soktun en çuvaldızından.
Esas bombayı Gamze patlattı. Marmara halkla ilişkiler.
Gerçekten mi?
Ne oldu?
Of, niye gerçekten olmasın? Sıkıldım seninle konuşmaktan. Gamze'yi ver. Ben Gamze ile konuşacağım.
İyi, yazarım bunu bir kenara ama. Tamam hadi ben Gamze'ye veriyorum, kendine iyi bak.
Alo Kerem.
Gamze?
Nasılsın? Sesini duymak büyük mutluluk.
O mutluluk bana ait. Ne haber fıstık? Yoksa halkla ilişkiler uzmanı mı demeliyim?
Nasıl yani?
Bize sormadan Marmara halkla ilişkileri kazanmışsın.
İnanmıyorum, süper.
Alo Gamze. Gamze? Gamze'cim iyi misin? Tamam, ben seni sonra ararım. Hadi bay bay.
Hoşça kal.
Tebrik ederim. Güzel bölüm kazanmışsın.
Okuyamadıktan sonra kazanmanın ne önemi var?
Gamze, her şeyi en baştan konuşmuştuk.
Evet. Her şeyi geride bırakıp yeni bir hayata başlayıp sonsuza dek mutlu olacaktık.
Gamzem, sana her şeyi en baştan söyledim. Sana lüks bir hayat sunamam. Ama ne olursa olsun, başımıza ne gelirse gelsin seni çok seveceğimi söylemiştim.
Biliyorum. Ama sevgi istediğimiz okulda okumamızı, İstanbul'da yaşamamızı sağlamıyor.
Pişman mısın?
Pişman değilim ama
Ne yani, benden bıktın öyle mi?
senden bıkmadım aşkım. Sadece buradan bıktım. İstanbul'a gitmek istiyorum. Kazandığım okulda okumak istiyorum.
Buna en çok da Berk sevinir. Anında izimizi bulur.
Saklanmaktan yoruldum Sedat. Sürekli bir korku içerisindeyiz. Aman yakalanacak mıyız? Berk bizi görecek mi? Anlamıyor musun? Dayanamıyorum. Ne yapmamı istiyorsun? Ailemden, arkadaşlarımdan, evimden uzağım.
Ben de arkadaşlarımdan, evimden, her şeyimden uzağım. Ama mecliste mücadele ediyorum Gamze. Bir şeyler yapmaya uğraşıyorum, bir şeyleri değiştirmeye çalışıyorum. Ama sen sürekli şikayet ediyorsun aşkım.
Ben böyleyim. Hislerimle her hareket ediyorum. Ve şu anda hiç iyi hissetmiyorum. Efendim Kerem.
Alo Gamze, iyi misin? Demin sesin iyi gelmiyordu.
Kerem sonra konuşsak.
Gamze bak.
Alo. Kerem kardeşim, Gamze'nin başı ağrıyor biraz. Biz seni daha sonra arasak olur mu? Tamam kardeşim, sen de kendine iyi bak.
Nereye gidiyorsun?
Molam bitti. Akşama mesaiye kalacağım. Beni bekleme.